Merhaba arkadaşlar, ben KT Troll. Bugün sizlerle birlikte HDC'nin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda FF Flex var arkadaşlar. Hiç kazanamadığım için Flex'i yanıma çektim. O güzel oynuyordu arkadaşlar, o yüzden. <clears throat> Evet arkadaşlar, ben burada Chip USB'yi seçtim arkadaşlar. Flex'e soldan gideceğiz. Şuradan gidelim arkadaşlar. Şurada düz gidiyoruz. Karşımızda da rakip var. Arkalayacağız. Kimse yoktur burada ya. Flex'in kafası yanıyor. Şu adam. Adam burada. Ya ben gelene kadar öldürdüler ya. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Allah, bomba. Patladı. Arkadaşlar nerede ya o adam? Ben göremiyorum. Arkadaşlar valla yamyam gibiyiz. Yiyorlar yani. Aha gördüm. Arkadaşlar ben de yumruk gidiyorum. 10 numara gidiyorum. Uy, bıçak verse yumruk arkadaşlar. Yani bize bir şeyler biliyoruz. Yani aşağı 1-0 mükemmel oynadık. Yani ben kill yapmamla birlikte harika oynadık. Yani FF Flex de 2 kill yaptı. Helal olsun. Şurada tam sınıf yetmiyor. Kaskı seçelim o zaman. Aslında şu soldan gideceğim arkadaşlar. O orada yo yanlış yere işaretledim. Şurada drop'a gideceğim arkadaşlar. Uçun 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 uçun. Arkadaşlar geldiler. Vay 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 vay. Aa arkadaşlar dirilttim kendimi yine. Aşağıda. Oo Flex harika arkamızda. Arkamızı korudu. Aşağı ben düştüm. Ben zannettim adam yok. Aşağıda aşağıda. Aşağıda. Ha. Flex burada, Flex. Flex yukarıya çıkma, kafa atabilir. Flex solundaydı ha. Uy, gördünüz mü arkadaşlar kafayı? O yüzden adamı çektim. Adam Mark 1096.sı Türkiye'de bir daha.
Oy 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 oy. Haşa adam da tehlikeli oynuyor ha. Şaka maka ama. Bence adamın buzu var. Allah'tan ben buz almadım. Adam aşağı atladı arkadaşlar. Aşağıda daha avantajlı olacağını düşünüyor. Ama bilmiyor ki biz kazanacağımızı. Oy. Bence adam botun tekidir. Şansı öldüm. Yoksa beni biliyorsunuz. Uy. Gördünüz arkadaşlar. Yani biz böyle bir ekibiz. Arkadaşlar hazır hatırlamışken Flex 65'e de abone olmayı unutmayın. O da YouTube'u kendi çapında bir ünlü olmaya çalışıyor. Arkadaşlar buradan düz gideceğim. Soldan döneceğim. Arkadaşlar ben bu kıyafeti söyleyeyim mi nereden aldım? Ben turnuvaya girmiştim bir tane ekiple. Oradan aldım. 300 elmas verdiler. İşte buna bastım, bu çıktı arkadaşlar. Şansı görüyor musunuz yani? Arkadaşlar ya. Niye odaklandı? Neyse arkadaşlar. Ama bizim ekip. Bizim ekip. Arkadaşlar yani kahraman olunca bu hesabı birisine vereceğim. TikTok hesabı kurup oradan şey yapacağım. Yazın, ben oradan size hesabımı vereceğim. Başka bir oyuna geçeceğim. Mesela PUBG, Minecraft gibi onları oynayacağım. Şuradan yukarıya çıkalım. Acaba bu yukarıya çıkacak, ben tam o çıktığında aşağı girdiğinde ben kafaya atacağım. Neyse arkadaşlar, plan bozuldu. Uy, gördünüz mü arkadaşlar? Uy.
Adamları gördüm. Adamlar solda solda solda. Uy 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 uy. Hepsi bizi bekliyor. Ha, Flex öldü. Flex'e galiba. Bu adam bana odaklandı, gördünüz mü?
Help me!
Flex bayıldı. Harika buzumuz. Evet arkadaşlar, harika buzumu serdim.
Head there.
Adam burada. Bu adam geliyor ha. Ya arkadaşlar, biz böyle bir ekibiz. 4-0 4-4 yani bizden de böyle şeyler bekleyin, tamam mı? Neyse arkadaşlar, maçın adamı Flex oldu. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. FF Flex 65'e de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
APP nedir lan?